Arkadaşlar, bugün dünyanın en ekşi şekerini deniyoruz. Buradaki kuzenim Aras. Bu çok ekşi değil ki. Ekşitmiyor. Aras, buna mı ekşi diyorsun?
Kanka.
Hı.
Senin eksilere bazı
Hmm.
göstersin.
Açtım.
Kayseri Persans aldım biliyor musun?
Bu halı nereden geldi Elif?
Senin almanın sana. Ha, Müzeyyen abla vermiş.
Yok be git, benim böyle hayatımda böyle yeşil bir halım olmadı.
Deneme videosu yaptın mı?
Beğenmedin mi anlamadım.
Yapıyorum.
Hiç beğenmedim.
Aa, yeni savaş gelmiş.
İğrenç. Niye böyle bir halı serdin buraya bu?
Şey, rutubetli evlerde olur ya. Babaannemde ne var bu
Elif hiç ekşi değilmiş.
Eski. Çok eski halı.
Tarihi halılar bunlar kızım. Kaç para? Pahalı bunlar. Senin haberin var mı?
Bir tane versene.
Hayır, bir tane kaldı zaten.
Ne veriyorsunuz ya? Ben de istiyorum. Ne veriyorsun?
Ha, dünyanın en ekşi şekeri var ya.
Ver bakayım, ekşi mi gerçekten?
Arkadaşlar görüşürüz.
Severim size vermem.
Yerim seni ya. Güzel kızım.
Çınar, oynamak ister misin?
Aa, saçımı yiyor.
Gerçekten dünyanın en